Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün duyuru yapacağım. Bilgisayar duyuru olsun. Bu arada kardeşimin adı E R Jordan. Ee, Discord nerede? Ha burada bakın. Sovyetler Birliği'ne gelin arkadaşlar. Sesli. Seçme. Tamam. Ee, um, hemen şöyle ajan, ajan seçme yeri. Emojileri kes. Hmm. Tavuk gitti. Neyse. Arkadaşlar bu arada linkini alayım ben şöyle. Verelim arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Kısa bu sana duyuru olsun. Neyse. Kısa bu sana duyuru olsun. Bize bulaşmayacaktın. Asla bulaşmayacaktın.